Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gece nöbetimizi tuttuk. Bisikletimle şimdi evime gitmeye çalışıyorum. Evet, gitmeye çalışıyorum, uğraşıyorum çünkü sabah trafiği yoğun İstanbul'da. Esenler'den Bağcılar'a istikametim. Şimdi bu videoyu çekmemdeki amaç e, insanların bisikletlere saygılı olması ve emniyet şeridini kullan kullanmamaları. Yani çok zor durumda kal kalmasın her zaman emniyet şeridini kullanmamaları için bu, bu konuya dikkat çekmek için paylaşıyorum arkadaşlar bu videoyu. Şimdi benim gideceğim yer az ileriden otobana gireceğim. Hatta şimdi otobana gireceğim. Ee, emniyet şeridi boydan boya servis araçları, bekleyen e, normal otomobiller inanılmaz derecede emniyet şeridi işgal ediliyor. Yani bunu defalarca ben şikayetinde bulundum ama maalesef ilgilenen yok. Evet, şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yolumuza baktık arkadaşlar. Yani emniyet şeridi kapalı olduğu için ben bisikletimle ilerleyemiyorum. Yola, otobana girmek zorunda kalıyorum. Allah korusun yani kıl payı kaza atlattığım zaman çok oldu. O yüzden inanılmaz derecede bir ihmal var. Bir olay olsa hesabını kim verecek arkadaşlar? Bilmiyorum. Şimdi buradan yavaş yavaş gidiyorum. Burası Esenler atış alanı e, ve Yüzyıl Sapağı. Bu gördüğünüz otobanda Edirne istikameti. Bak zaten adam hemen Bismillahirrahmanirrahim burada hemen bekliyor. Gördüğünüz gibi araç bekliyor. Araç bekliyor şimdi ben. Ben şimdi bisikletli olarak buradan nereden geçeyim? Siz söyleyin arkadaşlar. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Tepesinden mi atlamam gerekiyor? Ya da ne yapmam gerekiyor? Anlamış değilim. Otobana girsem araç geliyor. Bakın bıcır bıcır araç geliyor buradan.
Evet, bu arada yüz yılda trafik yoğun arkadaşlar. Yine beş kilometre hızla gidiyor. Son sürat yani. Zaten yirmi geçi geçmiyor. Evet arkadaşlar. Asıl e, en yoğun bekleme yeri burası. Burası e, Atışalanı Köprüsü'nün olduğu yer. Yaya geçidinin olduğu yer. Burada çok bekleyen var arkadaşlar. Burada çok oyalanıyoruz. Çünkü geçmekte sıkıntı çekiyoruz. Bak burada bekleme yapıyorlar. Şimdi ben ne yapmalıyım? Var mı bir fikri olan? Lütfen harekete geçti. Aldım plakayı koçum. Aldım plakayı, rahat ol. Şimdi burada bir kaza olsa, vatandaş motorla geçemiyorum değil, otobana girse, bir kaza olsa Allah muhafaza, hesabını kim verecek? Bak. Ne alaka? Evet arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki yüz metre sonra ben sağdan Bağcılar yoluna, yol, yoluna sapacağım. Ee, videomdaki amaç emniyet şeridinin işgal edilmemesidir. Motorlara, bisikletli arkadaşlara saygı duyulmasıdır, duyarlı olmasıdır. Lütfen emniyet şeridine özellikle duyarlı olalım. Motorlu arkadaşlara dikkat edelim. Trafikte motorlu motorlara dikkat edelim arkadaşlar lütfen. Herkes ekmeğinin peşinde. O yüzden e, böyle bir video çekmek istedim. Ama asıl amacım emniyet şeridinin işgal edilmesi arkadaşlar. Umarım bu video e, gereken yerlere ulaşır. İnsanlar da duyarlı olmaya çalışır arkadaşlar. Sadece kendimizi düşünmeyelim. Bugün birimizin hastası olsa bu emniyet şeridini hiç gözümüz kırpmadan kullanabiliriz. Ki zaten o durumlarda kullanmamız e, yadırganamaz. O yüzden kimsenin, herkes kendini düşündüğü için e, rahat rahat burada emniyet şeridini işgal ediyorlar arkadaşlar. Bakın bir araç daha burada, bir araç da bekliyor. Bakın bu da burada bekliyor maşallah. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Ee, Esenler'de trafik hafiften başladı. Edirne istikameti açık. Öyle göstereyim. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, beni takip etmeyi unutmayın.